Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Sülüs B birleşimlerimiz genel olarak güzel görünüyor. Bir iki harfin özellikle dikkatimi çeken şu ayın harfinin bu kısmının düşük olması dışında şöyle birer birer inşallah başlayalım. B elif. Yani küçük bir iki dokunuşla düzeltilebilecek, ölçüleri açısından iyi. Kalem hareketleri açısından sadece şöyle bir iki küçük <clears throat> dokunuş gerektiren şu genişlik iyi, bu aşağıya doğru eğimi iyi. Buradaki bu kavisler iyi. Sondaki bu kıvrım birazcık fazla abartılı görünüyor. Onun dışında başarılı olmuş bu B elif birleşimi. Evet, BB de güzel. B'cim <clears throat> çok bitişik gitmiş. Üzerinden şu kısmı özellikle birazcık ayrılması gerekiyor. Evet, buraya kadarki ölçü iyi. Şu cimin üst kısmının <clears throat> geriye doğru giderken şurada bir dıştan doğru bir hareket var. S hareketi var. Sonrasında da zaten o S hareketinden dolayı üst kısmından daha erken ayrılarak bu çanak gövde kısmının yapılmaya geçilmesi gerekiyor. Yani adeta sizde şöyle olmuş, yani şöyle bir kavisle o gelişi yapmışsınız. Orada öyle değil de şöyle bir dıştan S hareketi var. Ondan sonra diğer kavis var. Evet, B dal birleşimi şuraya kadar iyi. Bu alt kısmı birazcık kaleminize göre öyle zannediyorum büyük. Yarım nokta kadar büyük olmuş. Birazcık küçülürse şu alt kısmı daha şöyle olursa daha güzel olur. Evet, B Ra güzel. İkinci B Ra daha ince bir tırnak olsun şu ilk B'nin başlangıcı.
Daha minik, daha küçük bir tırnak olsun şu. İkisi arasında da bir yükselti farkı var ama bu birazcık fazla olmuş. Şu bir de en son kısmı birazcık daha çok böyle savrularak değil de daha keskin dönelim. Bu berra güzel. Evet, B'nin ilk dişi iyi. Şu diş birazcık yatık olmuş, daha dik olmalı. Bir de böyle satıra bütün dişler paralel gitmiş. Birazcık aşağıya doğru olursa ilk dişi de birazcık dik yaparsak bu da güzel. Sin çanakları iyi. B sat birleşimi güzel olmuş. Şu geçişe bir dikkat edelim. Şundaki gibi olsun mesela, bakın yukarıya doğru gidip aşağıya doğru gelmiş olsun. B T'nin gözünün içi birazcık geniş gibi görünüyor. Şöyle daraltırsak buradan. Bu da aslında şekil olarak iyi. Evet, B ayının bu kısmı biraz fazla düşmüş. Burayı Rabbi Yessir ve la tuassir yazarken ki tuassir'i yaptığımız gibi aynen yapacağız. Şu çok dik olmuş. Birazcık daha yatıralım onu. Sonra geçişe bir dikkat edelim. Geçişte de böyle birazcık incelterek bir küçük tırnak bırakırsak geçişi yumuşatmış oluruz. Evet, ayının satıra paralel bir çizgi çektiğimizdeki gözünün duruşunun böyle olması lazım. Sizin sol tarafa çok yatık görünüyor. Evet, burası iki nokta. Evet, BF birleşimimiz yani şekil olarak falan iyi ama birazcık fazla yukarıya çıkmış, yükselti olarak çok açılmış şurası falan. Biraz uzun olmuş, büyük olmuş yani şu göz. Ama şekil olarak iyi. Birazcık küçülmesi lazım sadece.
Evet, şekil olarak güzel. Elinize sağlık. Yani tekrar etmeyi gerektirecek kadar büyük hatalar görmedim. Devamını yazabilirsiniz B birleşimlerinin ikinci kısmını. Nesih dersinize bakmaya çalışalım. Mürekkep rengi sanki bunun farklı gibi birazcık silik çıkmış ama olduğu kadar inşallah bakmaya çalışayım. Evet, cim mim birleşimi iyi. Şu lam birazcık daha aşağıya düşüp sanki öyle yukarıya çıkarsa daha H harfinin gözü de birazcık daha büyürse daha iyi olur. Nesih birazcık yaklaştırarak çekmeyi deneyeyim eğer bulanık çıkmazsa. Evet, ayının elife dönen ayınlarda burayı birazcık daha dik yapıyoruz. Ayın kaşı iyi, ayından elife geçişi iyi. Şu ikinci hareketi daha dik yaparsak daha iyi olur. Evet, mim kuyruğunu unutmuşuz sadece. Onun dışında iyi. Yo iken vav harfinin gözü ve Y harfinin birazcık daha şu kısmın uzun olması, şöyle olması gerekiyor. Evet, ayın kaşı iyi. Bu ikinci iyi. Alt ağzının birazcık daha önde olması lazım. Şöyle alırsak daha iyi oldu bakın. Bir de şu alt kısmı bu kadar yuvarlak değil. Daha şöyle dönersek daha iyi. Elif harfi iyi. Evet, Y, K, kef, nun birleşimi. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bu dümdüz değil. Şöyle hafif bir kavisi var burada. Sonra oradan geri geliyoruz. Yo iken keften nuna geçerken de daha minik bir geçiş.
Bu vav güzel, elif güzel. Lam biraz genişçe olmuş. Şuradan şöyle dönsek daha iyi olur. Bunun gözü biraz büyük ama iyi. Evet. Yolken ol var idi. Y harfine dikkat edelim. Şu baştaki şu tırnak biraz fazlaca uzun gelmiş. Çok küçük bir minik bir tırnak. Sonra kalından inceye doğru. Sonra Y'nin bu kısmını yapıyoruz. <clears throat> Evet. Yaratılmıştan gani cabbar idi. Bunlar iyi. Dal harfinin ağzının içi birazcık kapalı oluyor. Daha şöyle açık olsun. Şu ilk hareketin açısıyla ilgili bir şey herhalde o. Birazcık daha yani açıyı daha dik yapalım. Evet, yaratılmıştan dal ve o kadar birazcık aşağıya doğru meyilli olsun. Mimden şuna geçişler iyi. Dalın çıkıntısı iyi. Şurayı sadece biraz aşağıya doğru yapalım. Buradaki nun harfi biraz sülüsteki nun gibi olmuş. Şöyle bir defa ilk hareketini nesihteki nunun yapıyoruz. Sonra düz bir şekilde başlayarak bunun çanak kısmını yapıyoruz. İlk hareket çok kısa olmuş. Dediğim gibi birazcık sülüse andırmış. Y harfinin şu kısmı küçük kalmış. Gayından nuna geçerken de çok dik. Y'nin bu kısmı birazcık kısa kalmış. Kalem birazcık burada. Evet. Gayından nuna geçiş.
Çim harfi iyi. Bunlar iyi. Evet, bu Y'de de benzer bir şey var. Şu kısmı iyi ama şu baş kısmına bir dikkat edin. Orta kısımdaki geçişte şurada kalından inceye doğru bir geçiş olması lazım. Belki büyük bir kalemle daha iyi anlaşılabilir o. Şunu yaptık. Şu geçiş bakın kalından inceye doğru olmalı. Sonra böyle. Evet, elinize sağlık. Bunun da devamını yazabiliriz. İki dersi de geçebilirsiniz. Allah'a emanet olun.